Türkiye hakkında bilmediğin beş ilginç şey. Sonuncusuna çok şaşıracaksın. bir. Türkiye'nin bazı şehirlerinde kedi ve köpekler neredeyse şehrin bir parçası, sokak hayvanlarına halk yemek, su, hatta küçük evler bırakıyor. iki. İstanbul dünyada iki kıtada birden yer alan tek şehir. Sabah Asya'da kahvaltı yapıp akşam Avrupa'da gün batımı izleyebilirsin. üç. Türk kahvesi UNESCO Kültürel Miras Listesi'nde. Sadece içmek değil, fal bakmak bile bir gelenek haline gelmiş durumda. dört. Türkiye'de dünyanın en eski tapınağı bulunuyor. Göbekli Tepe Mısır piramitlerinden bile yedi bin yıl daha eski. beş. Ve son olarak Türkiye, güneş, deniz, kar, tarih hepsini aynı günde yaşayabileceğin tek ülke olabilir. Peki sence Türkiye'nin en özel yanı ne? Yorumlara yaz, sıradaki ülkeyi seçmemde yardım et.